Rahmet, mağfiret, sıhhat ve afiyet dilekleriyle herkese merhaba. Bu hafta geçmişimizle ilişkilerimiz üzerinde durmaya çalışacağız. Geçmişimize saygının önemi nereden kaynaklanıyor? Saygı duyarsak ne olur? Duymazsak ne olur? Geçmişimizi sıradanlaştırırsak ne olur? Bunlar üzerinde durmaya çalışacağız. Linklerini aşağıdaki linklerde de time kodlarını vereceğim. İsteyen istediği yeri dinleyebilir. Kıymetli dostlar, tarih bir süreklilik içerisinde devam edip geliyor. İnsanlar, aileleri, toplumları, kültürleri aynı süreklilik içerisinde geçmişten bugüne doğru akarak geliyor. Arkadan gelen nesil, geçen neslin yaptığının üzerine bir şeyler koyuyor ve ilerleme böylece gerçekleştiriliyor, gerçekleşiyor. Zamana göre, şartlara göre temel asaslar üzerinden yeni açılımlar meydana gelmeye başlıyor. İşte bizler bir dönemin çocukları Osmanlı Devleti'nden sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin yepyeni bir ulus, yepyeni bir devlet olarak kurulma iddiasından dolayı geçmişle bağları büyük ölçüde koparılmış bir milletin çocuklarıyız. İşte alfabe değiştirilirken yazılar kargacık burgacıktı, zaten öğrenilmesi çok zordu, anlaşmak çok zor oluyordu. İşte takvimler, tarihlerin değişikliklerine bakıyorsunuz, ölçü birimlerinin değişikliklerine bakıyorsunuz. Yok işte modern dünyayla anlaşamıyorduk, kopuyorduk, şöyle oluyordu, böyle oluyordu. Yani her şey o kadar kötüydü ki Türkiye Cumhuriyeti bütün o kötülüğü kaldırdı ve yerine yepyeni bir devlet, yepyeni bir ulus olarak kuruldu. Biz okullarda böyle öğrendik. Belki şimdi ilkokullarda yine aynı şekilde öğreniyoruz. Fakat modern dünyaya geldik, gördük ki mesela Amerika'da da ölçü birimleri, birimleri farklı, Avrupa'ya hiç uymuyor. Dünyanın başka yerlerinde de farklı. İşte Japonya'nın yazısı farklı, Çin'in yazısı farklı. Bunlar arasında tatil günlerinde fark var. Hiç de böyle bir problem olmuyor. Herkes kültürü üzerinde seyahatini devam ettiriyor. Ama biz geçmişle bağı koparılmak istenen, yepyeni bir ulus olarak kurulmak istenen bir devletin çocukları olarak bugünlere geldik. Zaten geçmişi inkar üzerine kurulduğu için geçmişte her şey kötüydü. Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte her şey son derece modern ve güzel olmaya başlamıştı. Buna karşılık millette de devletin bu uygulamalarına karşı tepki olarak mesela Abdülhamid'i tahttan indirdilerse Abdülhamid'i büyük bir veli gibi algılama başlamıştı. Geçmişte ne varsa her şey çok güzeldi. Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte olan şeyler ise milletin bekasına, varlığına bir tehdit gibi algılanıyor. Dinine, imanına bir tehdit gibi algılanıyordu. Yani böyle dönemlerden geçerek geldik.
İşte bu böyle zamanlarda toplumda geçmişe güvenmek, kendisine güvenmek, geleceğe yönelik gerçekten köklü bir şeyler yapabilme güveni de kayboluyor. Bu güveni yeniden tesis çok önemli olmaya başlıyor ve milletin içinden çıkmış doğal liderler de millete kendi köklerini hatırlatıyorlar, kendi inançlarını hatırlatıyorlar. Tarihlerindeki güzel örnekleri seçerek onların önüne koyuyorlar. İşte siz bunları başarmış dedelerin torunlarısınız diye onların aslında önemli insanlar olduğunu anlatmaya çalışıyorlar. Tabii ki bu tarih anlatıcılığı akademik anlamda, ilmi araştırma anlamında bir anlatım değil. Bu topluma güç kazandırmak, enerji vermek, moral vermek, kendine güven, güven duygusunu güçlendirerek büyük iş, işlere aday hale getirebilmek için yapılıyor. Yoksa objektif bir tarih öğretimi açısından bu anlatımları değerlendirdiğimizde elma ile armudu toplamaya çalışmış oluruz. Yani bu ikisi aynı şey değil. Önemli olan bilgilerin doğruluğu burada. Şöyle de vardı. Mesela işte bunu anlatıyoruz güzel ama şöyle bir kötü örnek de vardı. E zaten insanların yaşadığı her yerde iyilikler de olur, kötülükler de olur, doğru şeyler de olur, yanlış şeyler de olur. Ama bir millete güven kazandırmak ve tarihinde olduğu gibi güzel şeyler yapmaya talip hale getirmek üzere, yani bir hedefe yönelik üzere olarak anlatılan şeyler elbette ki o hedefe götürmek üzere seçilecek örneklerden oluşacaktır. Bu da akademik araştırmalardan farklılık arz eder. Yani irşadın dili başkadır, ilmi araştırmanın dili başkadır. Bunlarda ortak olması gereken şey meselenin doğruluğudur. Şimdi bakın günümüzde son zamanlarda Türkiye'de yaşanan hadiselerin etkisiyle iki farklı kol yeniden ortaya çıktı. Bir taraftan işte dizilerle, filmlerle geçmişi kalkan, kılıç acayip bir şekilde canlandırıp bugüne getirmeye çalışanlar var. İslami klasikleri okumak üzere yoğun bir çaba sarf eden gençler var. Yani toplum ortadan ikiye ayrılıyor. Bir kısmı tamamen kendi geleneklerine, köklerine, eski eserlerine doğru yöneliyor. Dizilerle, filmlerle o günlerde yaşıyor neredeyse. Toplumun bir kısmı ise tamamen kopuyor bu sefer. Tam tersi daha seküler bir yere doğru gitmeye başlıyor. Ve yeniden Türkiye'de yaşanan, şu anda İslami söylemler kullanan iktidar olduğu için bu söylemler üzerinden toplum diyor ki bugünü alıyor. Demek ki İslamiyet diyenler böyle yapıyorsa geçmişte de bu mesele aşağı yukarı böyle oluyordu. Buradan nereye gidiliyor? Neredeyse geçmişimizde hiç güzel yok, bir şey yokmuş gibi bir neticeye gidiliyor. Halbuki böyle olabilir mi? Yani bu mülk kimin? Sahipsiz mi? Dini kaynaklar açısından bizim programımız dini aktüel olduğu için bu aktüel duruma biz dini kaynaklardan cevap getirmeye çalışıyoruz. Bu mülk Allah'ındır.
Ve mülkün sahibi O'dur. Mülkünde tasarruf O'nundur. Hiç kimse bu tasarrufa parmağını karıştıramaz. Allahu Teala diyor ki tilkel eyyamu nudabiluha beynen nas. Yani günleri, iyilikleri, güzellikleri, ihsanları, yükselişleri, güzel şeyler yapma, büyük işler başarma gibi meseleleri biz insanların arasında dolaştırırız. Bu dolaşım neye göre oluyor? Bunun kanunları var. Kur'an-ı Kerim buna da diyor ki amenu ve amilus salihat. İman varsa, salih amel varsa yükselişler olur. Eğer burada bir çözülme varsa düşüşler meydana gelmeye başlar. Yani sünnetullah dediğimiz kanunlarla bu alemin idaresi sağlanıyor. O kanunlar üzerinden oluyor. Kanunlara uygun hareket edenler yükseliyorlar. O kanunlara ters hareket edenler ise kanunları karşısında buluyorlar ve aşağıya doğru inmeye başlıyorlar. Yani yükselten Allahu Teala'dır, indiren Allahu Teala'dır. Bu da sünnetullah kanunlarına göre olmaktadır. İslamiyet'in doğuşundan itibaren Doğu Roma İmparatorluğu ve Pers İmparatorluğu iki imparatorluk vardı. İslamiyet'in doğuşundan itibaren bunlar geriye çekilmeye başladılar. Yani iman eden ve sünnetullah'a daha uygun hareket edenler ortaya çıkmaya başladıkça bu kanunlara onlara göre daha az riayet edenler de gerilemeye başladılar. Ve sonra geçen asra kadar Osmanlı Devleti tarih sahnesinden çekilinceye kadar bin küsür sene, bin dört yüz seneye yakın Müslümanlar eski dünyada yani Asya, Avrupa ve Afrika üzerinde uzun bir süre tamamen etkili oldular. Dönem dönemde gayet etkili oldular. Etkilerini sürdürdüler. Şimdi bakıyorsunuz Avrupa etkili, Amerika etkili, Çin etkili olmaya başlıyor. Japonya etkili falan filan. Etkiler bu şekilde. E bunların imanları yok diyeceksiniz belki de. Ama salihat var. Yani Allahu Teala'nın yeryüzüne koymuş olduğu kanunları keşfediyorlar. O kanunlara inanıyorlar. İşlerini o kanunlara bina ediyorlar. Dolayısıyla da tamamıyla iman ve salihat açısından mükemmel bir toplumun olmadığı yerde bu sünnetullah kanunlarına riayette kim daha dikkatliyse onlar üste çıkmaya başlıyorlar. Hal böyle olunca yani bin küsür sene Müslümanlar eğer dünyanın üzerinde kaderinde etkili oldularsa iman ve salihat yani hem sünnetullah prensiplerine uygun hareket etmelerinden hem Allah'a esma ve sıfatlarıyla inanıyor ve ona göre yaşıyor olmalarından dolayıydı. Yoksa bu mülkün sahibi onların yükselişine izin vermezdi.
Yani mesele kanunlara göre gidiyor. Bu işin bir nizamı var ve kendiliğinden rastgele olan şeyler değil. O zaman bizim tarihimizin de böyle güzel dönemleri vardı. Elbette ki o güzel dönemlerde bazı yanlışlar da vardı, bazı zulümler de vardı. Fakat genel itibariyle baktığımızda demek ki o dönemlerin en iyisi onlardı ki Eyyamullah'ı onlar yaşadılar. Güzel günler onlar vasıtasıyla oluyordu. Onlar en üstte oluyorlardı. Şimdi bir çöküş yaşadık. Yeniden diriliş için uğraşılıyor. İnsanlar gayret ediyorlar. Gruplar oluşturmaya çalışıyorlar. Çeşit çeşit faaliyetler yürütmeye çalışıyorlar. Ve bunlar çalışılırken de karşılarında bir takım hadiselerle karşılaşıyorlar. Çünkü böyledir. Yani her etki bir tepki meydana getirir. Bu tepkiler bazen sert olabilir ve bu sertlikler o etkiyi yapan insanları daha da uyarır, olgunlaştırmaya başlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dönemine gidecek olursak mesela sahabe-i güzin efendilerimiz bir toplumun inançları, adetleri kökünden değişiyor ve Allahu Teala'nın emirlerine, sünnetullah'a göre yeni bir yaşam biçimine alışıyorlar. Elbette ki insanlar makine değil. Birdenbire akşam öyle yatıp sabah böyle kalkamazlar. Alışma süresi ister bunlar. Bazen yine eski hatalarını tekrarlayabilirler. Alışkanlıkları vardır mesela içki içmek gibi filan. Bazı alışkanlıkları vardır ve bunları bir anda bırakamayabilirler. Fıtratları vardır, tabiatları vardır. İslamiyet aileye bir çerçeve çizmiştir. Eşlerin, eşlerin ilişkilerini belli bir düzene oturtmuştur. Karşılıklı saygıyı istemiştir. Bunun için bir takım kurallar, kurallar vaz etmiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyeleri olmuştur. Ama insanların tabiatları ortaya çıkabilir. Eğer biz yeni bir diriliş istiyorsak, sahabe toplumu gibi bir toplum olalım istiyorsak, dünyada insanlar içerisinde gelinen medeni seviyenin üzerine çıkalım istiyorsak, yani Eyyamullah yeniden bizim olsun istiyorsak eğer, elbette ki Peygamber Efendimizin tavsiyelerine uyacak, sahabe-i güzinden yani ilk örnekler olarak en güzel örnekleri seçecek ve hedefe onları koyacak, oraya doğru gitmeye çalışacağız. Elbette ki onlara saygı duyacağız. Yanlışları varsa yanlışları da o saygı çerçevesini bozmayacak şekilde konuşacağız. Onun doğruları nedir? Konuşacağız. Ama bunu yaparken asla saygı çerçevesini kırmamaya çalışacağız. Neden? Çünkü ağacı kessen bile kendi kökünden filizlenir de gelir. Yani bu böyledir. O kökleri insanların gözünde tamamen değersiz hale getirmek hem doğru değildir geçmiş açısından hem de geleceğimiz açısından faydalı değildir.
Allahu Teala tilkel eyyamü nüdaviluha beynen nas demiş ve anlatmaya çalıştığımız şekilde bunun şartı da bu kurallara uymaktır. Hem iman ve salihat hem de sünnetullah kurallarına uymaktan geçer. Öyleyse biz de geçmişimize yönelik güzel örnekleri önümüze koyup bugün bu devirde bu çağın insanlarına biz bu güzellikleri ne şekilde yaşayarak gösterebiliriz? Mesele burada göstermekten önce yaşamak. Yani nasıl yaşayıp da temsil ede, etmeliyiz ki ona göre insanlar bugün gelinen seviyenin daha bir üstüne doğru hareket etsinler. İnsanlık bir kademe daha ilerlesin ve bu ilerlemede de bizim payımız olsun. İşte etki tepki kuralına göre eğer siz böyle bir etki uyguladığınız zaman alışılmış durumlardan mutlaka buna bir tepki gelecektir. Ve bu tepkiler, karşılıklı etki ve tepki, insanların duygularını, düşüncelerini de yerli yerine oturtuyor. Onları olgunlaştırıyor ve pişiriyor. Rahmetli Sezai Karakoç'un dediği gibi, yağmurlardan sonra büyürmüş başak, meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak, anlarsın ölüler neden yaşarmış, niçin yaşarmış. Peygamber Efendimizin hayatına bakın. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de çilelerle bir başladı yolculuğuna. Eğer hicret etmese o gece öldüreceklerdi. Medine'ye geldi, yine peşlerini bırakmadılar. Bedir oldu, Uhud oldu. Uhud'la Hendek arasındaki üç seneye bakarsanız acı içerisinde acı görürsünüz. Bir taraftan Uhud'da yetmiş şehit, arkasından Ric'i, Bir-i Maune yetmişer şehit. Cana dokunuyor yani, şaka değil. Cana dokunuyor. İnsanlar acı çekiyorlar. Peki ne oluyor bütün bunlar olurken? Eğer buradan müsbet bir etki uygulanıyorsa, karşıda o müsbete tepki gösteren, yani yanlış taraflar tepki gösteriyorsa, iki şey burada birbirinden bu etki tepkiyle ayrılmaya başlıyor. Yani doğruluklar, güzellikler bir tarafa doğru gitmeye başlıyor. Eksiklikler, yanlışlıklar bir tarafa doğru gitmeye başlıyor. Sıdk ile kezibin arası iyice ayrılmaya başlıyor ve bu olaylarla oluyor. Görüyorsunuz bir tarafta insanların içerisinde ne kadar öfke birikmiş, kin birikmiş. Neden? Çünkü bu yapılan etki bir şeyleri değiştirecek. İnsanlar da o kurdukları düzenin değişmesini istemiyorlar. Ona göre bir çark kurmuşlar, dönüyor mesela. Onun bozulmasını istemiyorlar. Bu sefer tepki gösteriyorlar, hatta yok etmeye kalkıyorlar. Bu arada insanların neler yapabileceği, içlerinde neler kurdukları fiiliyata dönüşüyor ve kötülük bütün şubeleriyle bir taraftan görünür hale geliyor. Diğer tarafta ise iyiler, eğer gerçekten iyi iseler, eğer gerçekten inanmış iseler, eğer gerçekten ahirette her şeyin hesabını vereceğini düşünerek hareket ediyorlarsa, onlar da bu kadar kötülük, hatta cana kastetme, mala kastetme, gibi ağır şeyler karşısında ne yapıyorlar? İyi davranabiliyorlar mı? Yani sözlerinde sadık mı bunlar? Hikaye mi anlatıyorlar yoksa gerçekten buna inanıyorlar mı? İşte bunlar bu hadiselerle yerli yerine oturuyor ve tabiat haline geliyor. Burada inanmış ve salihat işleyen insanlar yolculuğu nereye doğru yapıyorlar? Bana bunu yapana ben de bunu yaparım der insan normalde. Ama inanç ve salih amelle başlayan seyahat vel kazıminel gayz vel afine anin nas. Buradaki bu kötülükler cereyan ederken buradakiler bütün o kötülükleri yutup, hazmedip afif davranabilecekler mi? İnsan olarak böyle bir kemale ulaşabilecekler mi? İşte bunlar durup dururken olmuyor. Ve bu hadiseler yaşandıktan sonra her şey yerli yerine oturuyor. Artık güzellikler, çirkinlikleri, doğruluklar, yalan meseleleri süpürüyor, götürüyor ve yepyeni bir dönem başlıyor. O yüzden hadiselerin böyle alabildiğine hareketlendiği zamanda ortaya çıkan olaylardan hareketle geçmişimizi, geçmiş büyüklerimizi, o büyükler içerisinde tarihe damgasını vurmuş, bugün bile hala yaptığı bazı şeyler aşılamayan insanları, mesela Ebu Hanife gibi insanları, Ebu Yusuf gibi insanları, bu insanları bugün böyle olduğuna göre demek ki bu o zaman da böyleymiş, o zaman da şöyle oluyormuş gibi genellemelerle bugün yanlış yapan insanların hatalarıyla onları cezalandırmak hiçbir şekilde doğru değil, güven sarsıcı olabilir, dinin ruhuna da uymaz. Din bize der ki sizden önce gelenlere karşı içinizde bir ukde bulunmasın. Yani onları çözün, geçmişlerinizi hayırla yad edin, eksiklerini, ölmüş insanın yanlışını, eksiğini söylemenin din bize bir faydasını söylemez. Der ki böyle yapmayın. Geçmişlerinizi hayırlarıyla yad edin ki gelecekler o hayırları örnek alarak ilerlesinler. İnşallah haftaya kadar sağlık, afiyet, rahmet, bereketle kalırsınız. Allahü Teala sıhhat, afiyet dolu bir hafta nasip etsin. Gelecek hafta yeni bir videoda buluşmak dileğiyle.